Arkadaşlar merhaba. Bugün altı Mayıs Pazartesi, hepinize iyi günler diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Q N B Finans Finansal Kiralama A Ş kayıtlı sermaye tavanını artırmak için bir karar aldılar. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı beş yüz yetmiş beş milyondan beş milyara çıkacak arkadaşlar. Burada dört milyar dört yüz yirmi beş milyon T L'lik kayıtlı sermaye tavanını artıracaklar. Şirketimizin otuz sıfır bir iki bin yirmi dört tarihli özel durum açıklamasında şirketimizin iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilen kayıtlı sermaye tavanının artırılmasına ilişkin başvurumuzun şirketimizce yapılan bedelsiz sermaye artırımı başvurusunun neticelenmesine mütakip yeniden yapılmak üzere geri çekilmesine karar verildiği duyurulmuştu. Bedelsiz sermaye artışı başvurumuz neticelendirilmiş olup şirketimizin otuz sıfır dört iki bin yirmi dört tarihli özel durum açıklamasında yer verildiği üzere bedelsiz sermaye artışına ilişkin esas sözleşme tadili otuz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde tescil edilmiş ve otuz sıfır dört iki bin yirmi dört tarih ve sayılı Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'nde yayınlanmış. İş bu kapsamda şirketimizce belirlenen kayıtlı sermaye tavanının süresinin sonuna gelinmiş olması ve önümüzdeki beş yıl için ihtiyaç duyulan kayıtlı sermaye tavanının belirlenmesi hususu görüşüldü. Bu çerçevede sermaye tavanını beş yüz yetmiş beş milyondan beş milyar T L'ye artırmak ve bunun için de başta Sermaye Piyasası Kurulu olmak üzere ilgili kuruluşlar nezdinde gerek tüm başvuru ve işlemlerin yapılmasına katlanılan oy birliğiyle karar verilmiş. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek arkadaşlar. Burada, burada oransal olarak bakıldığında da büyük bir oran var. Yani yüzde yedi yüz altmış dokuz nokta elli altı oranında sermaye tavanını artıracaklar. Umarım bundan sonraki süreç hayırlı olur. Bir bakalım Q N B finansal finansal kiralama bugün nasıl fiyatlanıyor? Evet, hisse bugün yüzde bir nokta üç düşüşte yüz kırk iki T L'den fiyatlanıyor. Zirve bu hissede yüz seksen dokuz nokta dört T L yirmi bir Mart iki bin yirmi dörtte görmüş. Şurada aslında büyük bir boşluk bırakarak çıkmış. Oranın olduğu seviye yüz üç T L. iki yüz günlük hareketli ortalama doksan altı T L'den, elli günlük hareketli ortalamada yüz kırk yedi T L'den geçiyor. Fibonacci'ye göre öndeki direnç yüz kırk yedi buçuk T L, destek de aşağıda yüz yirmi iki nokta bir T L olarak gözüküyor. Evet, Q N B finansal kiralamanın kaptaki haberi ve son güncel grafiği bu şekilde. Hepinize iyi günler. Burada belirttiğim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.